Toplumun geleceği gençler. Umutları ve hayalleri olan, bu hayallerin peşinden koşan, hayallerini gerçekleştirebilmek için çalışan, okuyan, yazan ve çizen gençler. Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde on beşi onlardan oluşuyor. Bu programda onların hayallerini, beklentilerini ve geleceğe dair umutlarını konuşacağız. Tüm bunları konuşurken hayal kırıklıklarını, endişelerini ve bunların nedenlerini de masaya yatıracağız. Çünkü yapılan araştırmalara göre Türkiye'deki gençlerin büyük bir çoğunluğu mutsuz. İşte Açığa Çıksın haber ekipleri kameralarını bu gerçeğe çevirecek. Açığa Çıksın başlıyor. Açığa Çıksın'da üniversite mezunu işsiz gençleri iş ararken karşılaştıkları sorunları ve engelleri, geleceği yurt dışında arama isteklerini, karşılaştıkları aile ve çevre baskısını ve gençlere dair daha pek çok konuyu ve sorunu ele alacağız. Açığa Çıksın haber ekipleri bu sorunları yerinde gözlemlemek, gençlerle ve uzmanlarla daha yakından temasa geçebilmek için sahaya indi.
Türkiye'de genç nüfusun oranı yaklaşık yüzde on beş. Bu da yine yaklaşık on iki milyon gibi bir sayıya denk geliyor. Bu gençlerin yedi milyonu üniversite öğrencisi. iki yüz dokuz üniversitede daha iyi bir gelecek için eğitim alıyorlar. Haliyle hayalleri ve beklentileri büyük. Bir de madalyonun öteki yüzü var. Diplomalı işsizler. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'in iki bin yirmi üç Yükseköğretim İstihdam Göstergeleri verilerine göre üniversite mezunu işsizlerin oranı yaklaşık yüzde yirmi beş. İstihdam edilenlerin önemli bir kısmı da eğitim gördükleri alanda çalışmıyor. Sosyal bilim, gazetecilik ve enformasyon alanında bu oran yüzde yirmilerin altına kadar düşüyor.
İşsizlik gençlerin en önemli sorunlarından biri. Bu sorun onların gelecek kaygılarını da büyütüyor. Biz de kamera ve mikrofonlarımızı onlara yönelttik. İşsizlik konusunda ne düşündüklerini, okudukları alanla ilgili iş bulma endişesi taşıyıp taşımadıklarını sorduk. İşte gençlerin düşünceleri.
Mezun olduktan sonra da e, iş bulmak açıkçası çok zor oldu. Çünkü her zaman tecrübe istediler. E, restoranlar olsun, oteller olsun, e, kafe, kafeteryalar olsun. Her zaman tecrübe istediler. Ben de maalesef e, girmekte çok zorlandım.
Maddi olarak da hani şu an öğrenci olduğum için çok fazla e, kültürel aktivitelere maddi olarak olanak sağlayamıyorum. Onun için çalışmam gerekiyor.
İşsizlik gençler için ekonomik bağımsızlığını kazanamama sorununu da beraberinde getiriyor. Üniversite bitirdikten sonra ailenin eline bakmak, onlardan harçlık alarak sosyal aktivitelerini sürdürmek durumunda olmaları büyük bir sorun. Bu sorun mutsuz gençlerin oranını da artırıyor.
TÜİK'in iki bin yirmi üç yıl sonu verilerine göre gençlerin yaklaşık yarısı kendini mutlu hissediyor. Kendini mutlu hissetmeyenlerin oranı ise yüzde on dört civarında. Geri kalanı ise mutluluk veya mutsuzluk hissinden uzak. Peki işsizlik veya ekonomik bağımsızlığını kazanamama yanında gençleri mutsuz hissettiren sorunlar neler? Gençlere sorduk.
Tabii biraz endişelerim var mevcut şartlardan dolayı. E, diş hekimliği fakültesinde okuyorum. E, birazcık yani geleceği net bir meslek olmasına rağmen, aslında garantiliye girdiğimiz bir bölüm olmasına rağmen kaygılarımız var.
Kendimi şu aralar yani yok, hiç mutlu hissetmiyorum ülkenin son olaylarından sonra. O yüzden bir kaygı içerisindeyim yani, mutlu değilim. Ee, ekonomik her şeyin çok pahalı olması, sonra ailemden aldığım harçlığın biraz yetersiz olması, hani ay sonunu çok zor görmem diyebilirim yani.
Yani kiralar, okul konusu, sağlık konusu her şey bir anda iki katına çıktı. Yani Türk genci olarak zorlanıyoruz. O yüzden de mutlu olamıyoruz.
Gençlere güveniyor muyuz? Onlara yeterince fırsat tanıyor muyuz? Bu sorulara verilecek yanıtlar kişiden kişiye değişebilir. Ama iş ararken gençlerin karşısına çıkan bir gerçek var. O da iş tecrübeniz var mı sorusu. Bu soru yeni mezun olmuş üniversite öğrencisinin önünü tıkayan sorunlardan biri. Oysa gençler deneyimlerinden ziyade eğitimleri ve yetenekleriyle öne çıkmak istiyorlar.
Konunun iki tarafı var. Biri işverenler, diğeri gençler. Her ikisinin de haklı gerekçeleri var. İşverenler her yönden hazır eleman ararlarken gençler de iş sahibi olmak istiyor. Biz de kameralarımızı her iki tarafa da çevirdik. İşverene de sorduk, gençlere de. Bu konuda ne düşünüyorlar, bu sorun nasıl aşılabilir?
İşverenler de kendi açılarından biraz pragmatik davranıyorlar. Daha yetkin, deneyimli, profesyonel isimleri işe alıp onların eğitim süreciyle, rotasyon süreciyle ilgili vakit kaybetmek, para kaybetmek istemiyorlar. Fakat bu gençler için çok büyük bir e, handikap.
Ee, şöyle bir şey var ki şimdi baktığın zaman çoğu yer, yani bir yeni mezun olarak iş aramaya gittiğin zaman çoğu yer bu yüzden seni reddediyor. E, bu da bir bir yandan bir haksızlıkmış gibi hissettiriyor bana da. E, yani işsizliğe de yol açıyor aynı zamanda. İşsizliğe yol açınca bambaşka sorunlara da yol açıyor ülkede. O yüzden bence bu bir problem.
Bunun giderilebilmesi için doğru bir C V'nin e, mesleğe olan hevesle birleştirilerek işverene verilmesi çok önemli. E, böyle bir durumda da zaten e, yeteneği gören insanların e, bu gençleri ellerinden kaçırmayacağına inanıyorum.
İş bulmak bir sorun, bulduğu işle hayatını rahatça sürdürebilecek bir gelire sahip olmak bir başka sorun.
Günümüz ekonomik koşulları gençlerin gelecek planlarını da kısıtlıyor. Gençler geçim sıkıntısı nedeniyle aile kurma fikrine mesafeli yaklaşıyor. Çünkü temel ihtiyaçlarını karşılamakta dahi zorlanan bireyler, evliliğin ve çocuk sahibi olmanın getireceği maddi sorumlulukları üstlenmekten çekiniyor. Son dönemde artan ev kiraları da bu olumsuz tabloyu daha da büyütüyor.
TÜİK'in verilerine göre ilk evlenme yaşı giderek yükseliyor. iki bin yirmi üç verileri erkeklerde yirmi sekiz, kadınlarda yirmi altı olduğunu gösteriyor. Buna göre gençler orta yaşa doğru da evlenebiliyor. Çünkü bilimsel çalışmalara göre gençlik sınırının üst yaşı yirmi beş olarak kabul ediliyor. Gençlere biz de sorduk. Gelecek planlarında evlilik var mı? Varsa ne zaman, yoksa neden?
Evlilik düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Çünkü daha yeni mezunum ve şu anda evlilik için e, hayat şartları normal değil. Ailem olsun destek olsa bile sonuçta bir yere kadar destek olabiliyor. İleride belki ama şu anlık düşünmüyorum.
otuz yaşlarıma yakın bir şekilde planlamayı yaparım. Çünkü e, hem daha çok erken e, şey yaşım şey olduğu için hem de e, ayakta kalmam lazım, kendi paramı kazanmam lazım. Kendimi güvence olarak şey almam gerekiyor. O yüzden daha var yani bu şeye.
Vallahi düşünmüyorum. Şu anlık bir yurt dışı seyahat planım var. Ee, Türkiye'deki yaşam çok zor.
Gençler mutsuz, gençler iş bulma derdinde. O yüzden gençlerin büyük bir kısmı geleceklerini yurt dışına gitmekte görüyor. TÜİK iki bin yirmi üç verilerine göre yirmi yirmi dört yaş grubu gençlerin yüzde on iki virgül yedisi göç etmiş. İstanbul en fazla göç veren il olmuş. iki bin yirmi üç yılında İstanbul'dan yaklaşık iki yüz altmış bin kişi gelecek kaygısı dolayısıyla yurt dışına gitmiş. Bunlar gidenler. Bir de gitmek isteyenler var.
Yapılan son araştırmalara göre on sekiz yirmi beş yaş arası gençlerin yüzde yetmiş üçü yurt dışında yaşamak istiyorlar. Göç fikri Z kuşağında giderek artıyor. Peki neden? Neden yurt dışında yaşamak istiyorlar? Onları yurt dışına çeken ne?
Çok zor. Eğitim açısından, ekonomik kriz açısından. Çünkü biz gençler e, daha iyi bir şartlar altında mutlu olmak istiyoruz. Bu yüzden olabilir ama çok zorlayıcı bir mutluluk olur bizim.
İmkan yok ki Türkiye'de. E- ekonomisi bozuk, iş bulamıyor, e, gençlerin önü açık değil. E, siz de görüyorsunuz, adam gelmiş seksen doksan yaşında hala okulda öğretim görevlisi yapıyor. Gençlere yol açmıyorlar.
Yurt dışına gidebilen gençler kendilerini şanslı hissediyor. Ancak bir de yurt içinde kalıp hayatlarını burada devam ettirmek mecburiyetinde olan ve ekonomik durumları düşünmek zorunda olan gençler var. Gecesini gündüzüne katan, ailesine ve kendisine bakmakla yükümlü bu gençler, gençliklerini yaşayacak vakit ve maddi imkanı bulamıyorlar. Bu da onları fazlasıyla yıpratıyor ve tükenmişliğe neden oluyor.
Günümüzde gençler hem okuyor hem de günlük işlerde çalışmak zorunda kalıyor. Sadece bir yerde sabit olarak çalışan gençler ise ne yazık ki ay sonunu zor getiriyor. Hal böyle olunca gençler eğlenmeye ve sosyal aktivitelerini gerçekleştirmeye imkan bulamıyor.
Bence çalışan öğrencilerin sosyal hayatı pek olmuyor. Biraz daha kendimize ayıracak vaktimiz olmadığı için zorluk çekiyoruz.
Olumlu yanı olarak e, kendi alanlarıyla alakalı bir işte çalışırlarsa kariyerlerini olumlu yönde etkileyebilir. Olumsuz olarak da e, daha farklı alanlarda iş yorgunluğu vesaire dersleri aksatmalarına, sınavları aksatmalarına neden olabilir diye düşünüyorum.
Yarını inşa edecek olan gençler. Ancak onların taşıdığı kaygı günden güne artmaya devam ediyor. Bunun bir sebebi de tabii ki ailelerin onların üstünde kurmuş olduğu baskı. Günümüzde gençlerin çoğu üniversite tercihlerinde dahi kendi kararlarını alamıyor. Çünkü buna izin verilmiyor. Üniversite tercih döneminde hayalini kurdukları o alana yönelemiyorlar ve belki de hayatları boyunca mutsuz olacakları bölümde sıkışıp kalıyorlar.
Üniversite okumak isteyen gençler için en kritik dönem şüphesiz tercih dönemi. Ama ne yazık ki çoğu şey onların tercihlerine göre belirlenmiyor. Yapılan araştırmalar da ailelerin tercihleriyle bir bölüm seçmek zorunda kalan gençlerin ileriki yıllarında daha mutsuz olduğunu gösteriyor.
Aile baskısı olarak da mesela ben isterim çocuğum mühendis olsun, doktor olsun, avukat, hakim olsun ama o puanları tutturamadığı için daha alçak bölümleri okumak zorunda kaldı.
Aile baskısı değil ama babam e, lisans olarak iletişim fakültesinde bir bölüm okumamı istedi. E, ben de tercih ettim.
Tüm bu sorunlar gençlerde ileri düzeyde psikolojik bozukluklara ve sıkıntılara yol açıyor. Gençler umutsuzluğu, kaygıyı ve zorlukları hayatlarının en güzel döneminde yaşamak zorunda kalıyor. Uluslararası Kamuoyu Araştırma Şirketi Ipsos'a yaptırılan Ruh Sağlığı Raporu iki bin yirmi dört adlı bir anketin sonuçlarına göre on sekiz yirmi dört yaş arası katılımcıların yüzde kırk üçü ruhsal bir hastalığı olduğunu belirtiyor. Durum oldukça kritik ve bu psikolojik rahatsızlıkların başında da anksiyete bozuklukları geliyor.
Yapılan araştırmalar tehlikeyi ve işin ciddiyetini göz önüne seriyor. Çünkü araştırmaya göre gençlerin yüzde elli dördü psikolojik desteğe ihtiyaç duyuyor.
Yani bu noktada e, eğer gençlerde, ailemizdeki gençlerde ya da çevremizdeki gençlerde bu tarz bir eğilim, bu tarz bir meyil görüyorsak, tabii ki psikolojik destek almaları yönünde onları desteklemek, e, daha sosyal destek faktörlerini arttırmak, e, işte sosyal kültürel etkinliklere sevk etmek gibi e, motivasyon unsurları sağlanabilir. E, bu noktada tabii ki profesyonel bir yardım alması yönünde genci yönlendirmek daha doğru bir seçim olacaktır.
Psikolojik sorunların artışıyla birlikte gençlerde madde kullanımı da artmaya başladı. Madde kullanmayı sorunlardan kaçış yolu olarak gören gençlerin sayısı gün geçtikçe çoğalmaya devam ediyor. Stres, gelecek kaygısı ve depresyonla baş etmeye çalışan gençler hem sağlıklarını kaybediyor hem de kaçış yolu olarak gördükleri maddeler nedeniyle psikolojik olarak daha da kötü etkileniyor.
Gençler arasında madde kullanımı yayılmaya devam ediyor. Bu maddelere alışmalarını sağlayan etkenlerin başında ise aile ve arkadaş faktörü geliyor. Bu noktada gençleri zararlı alışkanlıklardan kurtarabilecek kurumlara yönlendirmek son derece aciliyet ve ihtiyaç teşkil ediyor.
Ee, özellikle sanayi devriminden sonra insanların toplumsal olarak yaşadıkları bunalımlar, kendi varoluş krizleri, zamanlarını nasıl geçirecekleriyle ilgili kaygıları e, ve haza olan yatırımları dolayısıyla çok çeşitli biyolojik, psikolojik ve sosyal nedenlerle madde kullanılır. E, Nükleus accumbens dediğimiz haz e, merkezinin uyarılması ve bu e, merkezin çalışma sistematiğini iyi bilmek lazım. E, bu merkezi eğer sürekli e, siz fazik olarak uyarırsanız o zaman e, böyle dışarıdan sürekli uyaran arama davranışına ve bazı maddeler ya da bazı bir takım davranışsal uyarım araçlarıyla e, bu bağımlılık geliştirme süreçlerine girebiliyorsunuz.
Açığa Çıksın'ın bu bölümünde gençleri ve gençlerin gelecek kaygılarını konuştuk, araştırdık, inceledik ve bulgularımızı gençlere de sorduk. Sorun büyük ve önemli. Çünkü gençler bu toplumun geleceği. Geleceği yaşayacak olanlar da, inşa edecek olanlar da onlar. Onlarsız bir toplum düşünülemez. Biz de gençlerle beraber çözüm aramak ve onların sorunlarını gözlemlemek zorundayız. Bir başka Açığa Çıksın'da bir başka konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.